İşe öncelikle etlerimi mühürleyerek ve haşlayarak başlıyorum. Bunun için düdüklü tencereme şöyle iki yemek kaşığı ayçiçek yağını ilave ettim. Ve şöyle yarım kilogram etimi üzerine ilave ediyorum. Ocağımızın altı bu aşamada biraz harlı olsun. İlk önce hemen karıştırmıyorum. Şöyle bir etlerim kendini toparlasın. Bu işlemi yapmanın nedeni etlerimin içindeki suyu muhafaza etmek ve etlerimin daha yumuşak olmasını sağlamak. Hem daha lezzetli hem daha yumuşak olacak. Mühürlediğim etlerimin üzerine şimdi soğuk su ilave ediyorum. Sıcak su ilave etmeyin arkadaşlar. Eti sertleştiriyor. Üzerine geçecek kadar su ilave ettim. Şöyle çok az tuz ilavesi yapıyorum. Çok az arkadaşlar, sadece biraz daha lezzetli olması için. Çok fazla ilave edersek tuzunu etimizi sertleştiririz. Şimdi düdüklü, düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Şöyle bir saç tavamı ocağıma alıyorum ve içerisine yağımı aktarıyorum. Ayçiçek yağını. Isınan yağımın içerisine bir orta boy yarım ay şeklinde doğradığım soğanlarımı ilave ediyorum. Ve soğanlarımı kavuruyorum. Kavrulan soğanlarıma şimdi bir orta boy kapya biberimi ilave ediyorum. Siz dilerseniz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Kavurduğum biber ve soğanlarımın üzerine şimdi haşlamış olduğum etlerimi ilave ediyorum. Üzerine pul biber, karabiber ve tuzumu ilave ediyorum.